Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtindeyiz. Görmüş olduğunuz villalardan bir tanesi soldaki villamız 1.375.000 TL satılıktır. Sahibi inşaat mühendisi bir arkadaşımız. Satıyor burayı. Denize de yakın. Yeşilkent. Burada bir site var. İsmiyle özdeş yeşillikler içinde olduğu için Altınkum'da olabildiğince işte yeşil site budur. Burada bu 3+1 villamız 15 yaş üzeri, denize pek yakın, masrafsız, fiyatı 1.375.000 TL satılıktır. Sevgili arkadaşlar, drone görüntüleri böyle videomuzun başına ekliyoruz. Söz konusu sitede havuz da var ama burada drone kalkmıyordu. Polis Akademisi karşıda, muhtemelen sinyal kesici var. Drone'u kaldıramadık. Doğrusu olan da odur. Evlerimizden bitişik nizam, köşe başı, geniş bahçeli olan ev satılıktır. Fiyatı dediğim gibi 1.375.000 TL satılık. Halk plajına yakın, Polis Akademisi'ne yakın Venosa Otel var. Yeşilkent'i bilenler bilir. Yeşiltepe değil, Yeşilkent. Birazdan evin içini de size sözlü olarak arz edeceğiz. Buralarda hani bu fiyatta, bu standartlarda ev olsa onu da sunacağız. Yok. Biz de yani balık avlar gibi ev avlıyoruz. Nerede bulalım? Hatta birileri bu işi yapınca ev avcısı diye kanal ismi koymuşlar. Biz de öyle değil. Biz de valla neyse sözlü söylüyoruz. Onlara da saygı duymak lazım. Yeşil kentimiz bu. Venosa Otel karşıda. Polis Akademisi sağ tarafta. İleride bir otel daha var. Karşıki dağlar, Virane Dağlar. Onlar da Akbük. Evet. Halk plajına yakın. Burada o kurumsal marketler var. Altınkum'a yazın çok sık dolmuş seferleri var. Bölgemiz burası. Ben öneririm burayı. Salonlar çok geniş. Burada tekli yapılan villalara bence bahçeleri daha geniştir. 3 milyon, 3,5 milyon villalar paylaştım burada. Bilginiz olsun. Yani o rakamlar nedir? Öyle şey yapmaya gerek yok. Rakamlar böyledir arkadaşlar. Gönül ister, çok şey ister. İsterim ki insanlar alsın. Ama fiyatlar artmış gidiyor. Daha da artacak. Biz de size böyle özetliyor. İhtiyaç varsa alırsınız. Yoksa size yaramayan mal zaten pahalıdır. Benim bir arkadaşım vardı. Hep der, hiç unutmam. Bana yaramayan mal ucuz da olsa pahalıdır, almam diyor. Bu mantıkla işte krediye mrediye bulaşmaya gerek yok. Ev budur. Ortada. Hani gelirsiniz, sadece bu ev değil. Dilerseniz dilediğiniz banka ekspertizini gelip ekspertiz yapabilirsiniz. Gözünüz arkada kalmasın. Mimari tasarımı, taş dekorları, geniş bir bahçesi var. Geniş bahçe biz çok iyi özetlemedik. Çünkü aile orada bir böyle kahve, çay modundaydı. Biz rahatsız etmeyelim dedik. Sol taraftaki ev, bitişik nizamın soldaki bizim.
Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtindeyiz.
Denizi de gösterdik. Hadi bakalım.
Defalarca söylüyorum. Yeşilkent'in ismini alıyor. Altınkum Mahallesi olarak geçiyor. Burada ezelden bir site yapmış. Yeşillik de özdeş olduğu için ismi de Yeşilkent sitesi yapmışlar. Burada sitenin en güzel evi köşe başı. Bahçeleri oldukça geniş, fiyatı 1 milyon 375. Birkaç yaşındadır. Aidatları 300 TL'dir. Neden 300 TL? Bekçisi var, peyzaj bakımı var, bir de havuzu var. Havuzu çekti mi drone'la?
Havuzu görmedim.
Görmedin, gel gösterelim.
Ve drone kalkmıyor oraya kadar, haberin olsun abi.
Ha, burada verici var ya. O yüzden polis akademisi olduğu için böyle perpero, kelebek, melebek ona karşı önlem alıyorlar. Gel. Böyle çok titretmeden gel havuzu da gösterelim. Sevgili arkadaşlar burası 300 TL aidatları var. Böyle zengin botanik bahçe görünümünde de böyle çiçekler, miçekler, böcekler var. Furkan ben çok hızlı gidiyorum. Çimlere basmayınız. Evet. Gökhan'ım gel Gökhan. Gökhan. Gökhan sen nasıl gençsin lan? Ben senin iki ömrünü yapmışım. Yine hızlı geç. Evet. Çocuklarımız da burada kendilerine oynuyorlar. Havuzumuz da burası arkadaşlar. Polis Akademisi karşıda. Bir mühendis bir arkadaşın, inşaat mühendisi bir arkadaşın yeri. Bu arkadaşımız nerede inşaat yapıyor? Seferihisar'da da iki tane villası var. Tanesi 2.700 midir?
Amca karşı tarafa imkansız inşaat yapılamaz orası.
2,5. Oraya yapılmıyor. Askeri, ya askeri değil de polis akademisi. Yani evet. Yer güzel. Denize çok yakın. Denize ben 300 diyeyim. Siz 400 deyin. Yürüyerek gidersiniz. Yaz kış burada oturanlar var. Çoğu insan bu evlerin yaz kışta oturan kiracılar da var. Daha önce size ben bir video çektim. İleride 1,5 istiyor. Benim de hemşerim abim. Valla ben evi beğenmedim. YouTube'a koymadım. Bu yüzden demin de mühendis abiyle onu konuştuk. Dedim ben dedim <laughs> çekecektim de 1,5 istiyor. Ama iki oda hiç bakım yok. Valla ben utandım koymadım. İzliyorsa abi özür dilerim. Neyse böyle geldik havuzu gösterdik oradan gösterebildiğimiz kadar. Bu sitenin en geniş bahçeli evidir. Bizim ev demir korkuluklar. Orada böyle bu taraf bizimdir. Köşe, bahçe, bahçe bizimdir. Bahçeler hep müstakilleşmiş. Polis Akademisi'ne komşusunuz. Dilerseniz Polis Akademisi'ne gidip kimliğinizi ibraz edip plaja gidip çıkarsınız. Dilerseniz karşıda halk plajı var. Evet, dilerseniz Altınkum'a gidersiniz. Burayı gösterdin değil mi Furkan? Furkan gösterdin değil mi? Gökhan niye kaçıyorsun? Gel. Kendime yeni bir arkadaş buldum. Gökhan gel Gökhan. Burası evet. Arkadaşlar bu arkadaş da böyle bir şeyler yapmış. Malatya Kürecikli toprağı.
Merhaba arkadaşlar.
He, tamam senin bir şeyin yok.
<laughs> Aynen, bizim oradan gidiyorduk.
Evet.
Sizi şey yapmıyoruz. Tabii ben konuşuyorum. Tabii. Burası da... Abi ne yapıyorsun sen buraya? Ha, bir şey yapıyorlar. Furkan böyle hafif terası göster. Abiler çok gösterme. <laughs> Keyifleri kaçmasın. Ho ho. Yok kalkma kalkma. Biz artık biz de her işin hilesini öğrendik. Evet. Bizimkiler orada ailece oturuyorlar. Gerçi hani biz kendimiz dedik. O yüzden sevgili arkadaşlar salon benim bu standartlarda buralarda gördüğüm yeni yapılarda da 3,5 milyon isteyen evlerde hiçbirinde böyle bir salon yok. Köşe başı ve artı eksisiyle net size söylüyorum. O 3 milyonluk evlerde bu botanik bahçe de yok. Havuz da yok. Bana göre fiyatı uygundur. Geldiğiniz zaman fiyat konusunu etüt etmek için dilediğiniz eksper, bizim değil, sizin beyan ettiğiniz veya istediğiniz bir eksperte ekspertiz yapabilirsiniz. Dolayısıyla salonumuz büyük, eşyasız olarak satılıktır. Bu beyefendinin İzmir Seferihisar'da sanırsam 2,5 dedi. Eğer İzmir Seferihisar'da merkezde öyle villa talebiniz olursa ikiz villalar orada da 2 milyon 500 bin TL yapıyor. Sevgili hemşerim inşaat mühendisidir. İşini itinayla yapıyor. Bir mühendis zaten bu işin uzmanıdır. Onu da söyleyebilirim. Abla sen bize yarım dakika müsaade etsen böyle biraz evire çevire çıksak. Heh. Mutfağımız da böyle. Lake kapaklar. Mutfak gayet güzel. Buraya da herhalde nedir acaba bu? Bir şeydir o. Burası mutfağımız. Uzaktan gel yemeklerimizi de göstermek. Gir dön buraya. Dön buraya salonu göster. Mutfağı hafif göstererek. Evet. 1 milyon 375 bin lira. Bizim dışımızda da başkaları da satıyor buraya. Dilediğiniz insanda hangisi sizin ikliminize sıcak geliyorsa onunla değerlendirebilirsiniz. Çelik kapımızı kapattık. Kapı ama kapı çok ağır. Kapı kolu gitti. Evet. Burası da böyle. Burada da bir banyo var. Değerli arkadaşlar bir banyomuz da burada. Furkan bu banyoyu da böyle çok detay girmeden sadece banyoyu göster. Eşya meşya var. Heh. Bu da banyo 1. Salona, mutfağı, bahçeyi gösterdik. Drone görüntüleri videonun başına da sonuna ekleyeceğiz. Duruma göre onu da arz edeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve bu ahşap çok daha rahat beton merdivenlerden daha rahat bir merdiven yapmışlar. Burası da sevgili arkadaşlar zemin üstü. Birinci kattayız. Holumuz var. Holda bir vestiyer bir şeyler yapmışlar. İkinci banyomuz da burada.
Değerli arkadaşlar, bu da evin ikinci banyosu. 1 milyon 375 bin TL Aydın Didim Altınkum Mahallesi. Şu anda bu kriterlerde bu bölgede bulabileceğiniz bu standartlarda en uygun ev diyebilirim. En uygun ev diyebilirim. Burada da bir odamız var. O da bir zaten ne kadar lam lamel mikroskop da yapsak görmeden almayacaksınız. Bu birinci oda. Aile de bizim akrabamız gibi eşyaları falan var. Ben de çok böyle her şey sonuna kadar. Burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. Evin bu tarafı batı cepheli, yol tarafı kuzey cepheli. Evet, böyle sürgülü kapılar, her odada klima var. Bu oda ebeveyn banyoludur. Değerli arkadaşlar, hepsinde duşakabinler var. Derli toplu bir evdir. Affedersin Furkan. Banyoyu da göster. Derli toplu bir evdir. Evet, derli toplu bir ev. Ali abim, sana da selamlar Ankara'dan. Bugün beni aradın. O arsa olayı dedin. Arsalar yüksek. O Yeşiltepe'deki evi 370 bin lira dedin. Sana da selamlar canım abim. O ev artık fiyatı uçtu gitti. Dolayısıyla bu da üçüncü odayı size gösterdik. Bir miras yedi destanı vardı. İşte bunca emek, çanak çömlek nice oldu. Ey komşular gelin şerri duymaya. Köy kadısı, kambur felek nice oldu. Hiçbir şey eskisi gibi kalmadı. İşte Miras Yedi destanında dile getirilen şairin dediği gibi aklıma onu çağrıştırıyor. Köy kadısı, kambur felek nice oldu. Hani eskiden böyle köyde kadılık yapan, hakemlik yapan insanlar olurdu. O anlamda şimdi onu esas alırsa buralarda da eski bir şey yok. Yani onu aramayın. Artık kambur feleke mi şikayet edersiniz kime? Durum bu, hal haval böyle. Halimiz havalimiz böyle. Furkan ne gösterdik? Drone görüntüleri kaldı değil mi? Dikkat et düşme. Gel babacığım.
Şöyle buradan da şöyle alayım da şey olsun.
Al, çok güzel göster. Mutfak bahçeye bakıyor. Bahçeleri iyi gösterdik değil mi?
Bahçeleri gösterdik abi.
Bahçeleri gösterdik.
Hem görmek isteyen daha da gelir.
Mutfağımız da böyle. Mutfaktan bahçeye çıkarsınız. Emin olun bahçe o kadar geniş ki çok her çocuk mocuk bisikletle işte bir şey yoksa buraya organik böyle şeyler de ekebilirsiniz. Ev güzel. Buralarda uygun ev olsa size sunarım. Ev kaç yaşındadır soracaklar. Muhtemelen bu ev 15 yaşında var. 15 yaşında var. Deprem yönetmenliğine uygundur. Zaten iki katlıdır. Köşe başı denize yakındır. Söz konusu ilginiz olursa bize bakmayın.
Ciddi alıcı olursanız ya da olacaksa bize denilecek ki ben burayla ilgileniyorum. Kafam karıştı arkadaşım. Ben buraya bir tane bankaya gideyim ya dilediğim yerde bir eksper bulayım. Gelsin burayı kaç yaşındadır, ruhsatı nedir, iskanı var mı, kaç para yapar? Bu labirentleri size işte ekspertlerin ücretleri var. 1,5-2 liradır herhalde şimdi. Onlar da hizmet bedeli alırlar. Size ölçer, kağıdı önünüze koyar. Siz de öyle yol alırsınız. Bunları ben söylüyorum. Bugün ben bir 750'ye de sundum. Dün bir 770'e ev sundum. Efendime söyleyeyim 650'ye ev sundum. Şimdi 370'e daire sundum. Hep pahalı sunmuyorum ama 370'lik daire beğenmiyorlar. 850'ye çok güzel ev sundum. Çok ilgilenenler oldu. Durum bu sevgili arkadaşlar. Arsa olayı Balova, Bozsek'te buralarda yakın makın arsa marsa yok. Olan da 5 katı 5 misliyle paralar istiyorlar. Burayı da size arz etmiş olduk. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar.